Diyecek ki abi işte başkan bizim şu sorunumuz var. Beraber hareket edeceğiz. Yani bir elin ne sesi var, iki elin sesi var hesabı. Yani şimdi bir kişi, ben şimdi kendim yaparım ederim öyle bir şey yok. Bir yere kadar yaparım ama bir yerden sonra arkamdaki güce ihtiyacımız var. Güçte. Yani şimdi biz bu potansiyelle bu e, şekilde <coughs> yola çıktık. Yani bu son beşinci hafta işte bu en sonunda buraya geldik. E, burayla da görüşüp ondan sonra e, servisçiler, otobüsçüler işte vesaire dolaşacağız. Sizden destek bekliyoruz. Artı yönetimimize bir asil bir yedek üye istiyoruz.
İnşallah abi.
İnşallah olur.
Hakkında hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Ee, şimdi iki bin beş yüz Yani ben biraz araştırdım. Ee, hani sorunları dinleyerek. Seçime daha bir iki ay var. Şimdi çoğu yerde sıkıntı var. Burada da ufak çaplı bir sıkıntı var. Yani bizim yapmamız gereken dediği gibi yani e, tek taraflı değil. Her, her, hep, her, her kesime hitap etmek. Yani birinci hattı olsun, beşinci olsun, dördüncü hepsinin haklarını korumak, savunmak. Taksicilerin işte, evet, dolmuşçuların, turcularda da sıkıntılar var. Servisçilerde de sıkıntılar var. Yani var, yani çözüm odaklı gitmek istiyoruz. Bir de ekip olarak yani beşinci hattın sorununu kim bilir? Beşinci hattaki çalışan, burada çalışan.
Buradaki çalışan
Şimdi biz öyle bir yönetim oluşturmak istiyoruz ki yani her hattan bir kişi olsun yanımızda. Yani.